Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere editlerimi nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Şimdi e, kanala abone olmayı kapatmayın öncelikle. İşte bir tane edite girelim şimdi şuradan. İlk, en son yaptığıma girelim arkadaşlar. Ben burayı tabii büyüttüm arkadaşlar. Normalde böyle oluyor. Zaten YouTube arkadaşlar kendi kendine orayı büyütüyor. Videoyu ayarlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak efektlerimi size göstermek istiyorum. Siyah flash arkadaşlar hemen hemen her videoma koyarım arkadaşlar. Şu efektler de güzel arkadaşlar. Değiştire basayım, hangi efekt olduğunu şimdi bulmaya çalışacağım şuradan. Çalkala veya nabız olması lazım. Arkadaşlar bir de ben Capcut Prosuz yapıyorum arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar Pro'lu yapıyor. Yani ben şu, da, şu durum kötü olsa bile arkadaşlar iyi editler yapmaya çalışıyorum. Gece kulübü. Buradan bir şeydi sanırım hatırla. Evet, nabız arkadaşlar. Nabız arkadaşlar ayarlarına girip hızı hiç ellemiyorsunuz arkadaşlar. Sadece kısaltıyorsunuz. Şu, şu, şu kısalıkta iyi arkadaşlar. Şöyle bayağı kısaltabilirsiniz. Çok bir şey fark etmez. Arkadaşlar şimdi telif hakkı yerim. Arkadaşlar sesler ise benim bir sürü, ben sesleri arkadaşlar YouTube'a girip işte ne bileyim güzel seslerden alıp oraya ekran kaydı yapıp ses çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir sürü ses çıkartmam var. Arkadaşlar genellikle editlerimi ben her editimde efektlere neon'u yaparım arkadaşlar. Neon'u yap efektler. Bakın neon nerede? Yukarı çıkayım. Lan neon nerede? Heh. Neon arkadaşlar ayarlaya basıp neon'u on, on iki yaparım arkadaşlar. on iki. Ne oluyor arkadaşlar on iki? on iki böyle tam dört K'ya getirebiliyor yani. Eğer pronuz yoksa neon'u yapıp e, aralığını on ikiye indirebilirsiniz. Hızını mı aralığı mı öyle bir şey işte. Pardon, atmosferi on ikiye getirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok iyi. dört K gibi gözüküyor. Burada Galatasaray rövaşatalarını koydum arkadaşlar. Burada arkadaşlar tabii ki de e, ben bunu her, her videomda arttırıyorum arkadaşlar bayağı bir. Ondan sonra arkadaşlar şu altta bindirme var arkadaşlar. Şu işaretlediğim yer. E, bakın. Yuvarlak bir şey gözüküyor. Arkadaşlar e, şu şeffaf yazı nasıl yaptığımı düşünüyorsanız şu, şu büyüttüğüm şey. Şimdi onu göstereceğim. Silelim. Arkadaşlar buraya gelip şurada bindirme var. Bindirme ekleye basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra fotoğraflara gelip, yani ben önceden yapıyorum arkadaşlar. Yeşil ekranın e, kaydını alıp oraya istediğiniz ismi yazıp sonra onun ekran kaydını çekiyorsunuz. Ekleye basıyorum. Birleştir. Bindirme. Sonra video boyuna sığdırın. Bir dakika. Ben şunu yapıp geliyorum. Evet, video boyuna sığdırın. Bundan sonra arkadaşlar gelip arka planı kaldır arkadaşlar. İşaretlediğim yer. Şuraya giriyoruz. Kroma anahtarı. Renk seçiciyi açıyoruz. Sonra yoğunluğu arkadaşlar elli ile altmış arası yapıyorum ben genelde. Şöyle elli yedi olsun. Gölgeyi fullüyoruz tabii ki de. Evet, onayladık ve oldu. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Küçülteyim. Tabii YouTube kendi kendine büyütüyor bu yazıyı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Capcut Prosuz Edit nasıl yapılır? Bugün size onu gösterdim.